Sen kırk yıllık milliyetçi hareketi yavru muhalefet diyorsan, sen ise tamamen iktidarında dahi cücük olarak nitelendirirsin. İktidara tekrar hevesleniyor. Yoksa altı milyon insazı insanın insafsız. Nereden öğrendiği meçhul, kim kulağına fısıldamış o da bilinmiyor. Bir otuz altı etnik unsurdan bahsediyor. Kimdir bu otuz altı etnik diyorsun, unsur diyorsun? Beşi altısını sayıyor, gerisi yok. Evinizde çocuklar televizyonun karşısına dizilmiş oturuyorlar. Karşınızda reklamlara çıkan çocukların elinde çikolatalar, bisküvitler, birbirlerini ikram ediyorlar, birbirleriyle yiyorlar, şakalaşıyorlar. O çocuk aklından geçiriyor, benim de bir çikolatam olsa, benim de bir bisküvitim olsa diyor. Anne bana niye almıyorsunuz diyor, bizde niye yok diyor. iki bin dokuzu yazarken de iki sıfır var. dokuzun yanındaki sıfır solda sıfır. Sildiniz. Kaldı mı dokuz? ikinin yanında bir sıfır var. Onu da sildiniz. Kaldı mı iki? Toplayın ne yapar? on bir yapar. iki bin dokuzun içerisindeki iki sıfırı da sildiniz. Ne kaldı? yirmi dokuz kaldı. on bir ile yirmi dokuzu toplayın. kırk yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin kırkıncı yıl dönümü.
Bunlar kendilerine bağladılar hortumu, kendilerine bağladılar.
Ve hortumu kanalizasyon borularını bağladılar.
Kendilerine bağladılar. Kendilerine bağladılar.
İtiraf ediyorum bunu. Vallahi, billahi, tallahi ben çaldım, ben çırptım, ben harama el uzattım, ben harama baktım, ben kendi yakınlarımı korudum, kendi yakınlarımı düşündüm, ben bazı kimseleri vesayetim altına aldım, onları halaik, kapı kulu gibi kullandım. Aynen Firavun'un kendi kavmini gibi kullandım. İnanın şaka yapmıyorum yani.
Sevgili vatandaşlarım, benim güzel vatandaşlarım, büyük sıkıntılar çeken, geleceği konusunda endişe duyan vatandaşlarım, ben sizin sıkıntılarınızı, ben sizin kaygılarınızı, ben sizin gelecek konusunda ne olacak Türkiye'nin hali diye düşünmenizi, emekli kardeşim, senin derdini kimse kusura bakmasın. Sana iki maaş ikramiye sözü verdiğim zaman bir grup emekli bir şehirde gittiler, P T T'nin önünde kuyruğa girdiler, bana telgraf çektiler. Senin doğruları söyleyeni dokuz köyden kovarsanız gelenler sizin. Sanayici kardeşime de seslenmek isterim. Senin esnaf kardeşim, sana da söyleyeyim. Senin de çiftçi kardeşim, ona da seslenmek isterim.